Kurcalayan insanlar geliyor, soruyor. Biz maalesef zorlanıyoruz.
Mesela hangi davranışımı soruyorlar?
Ne bileyim, siz bilirsiniz işte, halk dış görünüşü önemser.
Mesela.
Çeşitli şeyler üstadım.
Mesela.
İzin verirseniz ben bir misal vereyim. Pek çok kimse sizin cemaatle namaz kılmadığınızı söyleyip dedikodu yapmaktadır.
Pekala. Ben de bir soru sorabilir miyim?
Estağfurullah.
Sizler gerçekten değerli alimlersiniz.
Bizler öğrenci sayılırız.
Tevazu bir yana gerçekten değerli alimlersiniz. Bunu hepimiz bilir ve kabul ederiz. Tabii alim olarak zaman zaman gezilere çıkıyorsunuz. Bazen ilim gezisi de olabilir bu, ticaret gezisi de. Yolculukta kendi aralarınızda cemaat oluyor. Namazı arkadaşlarınızla kılıyorsunuz. Yol üstünde mescit bulup gidemiyorsunuz. Tabii bazen de yolunuzun üzerinde mescitlere denk geldiğiniz oluyordur. Mesela siz de Ban Efendi, Medine yolculuğunda hep cemaatle kılabildiniz mi namazlarınızı?
Maalesef çoğu zaman yalnız kıldık.
Ama Zuha'da bir mescide uğradınız diyelim.
Uğramıştım efendim.
Orada yüzünü benim gibi örten birini görseniz, cemaat içinde oradakilerle birlikte namaz kılan,
Aynen böyle biri vardı efendim. Aynen böyle oldu.
bu da bizim Ahmet Bedevi gibi yüzünü örtüyor diye düşünseniz.
Aynen öyle düşündüm efendim. Aynen öyle düşündüm. Aynen.
Farz edelim bana benzettiğiniz bu insan elinden geldiğince değişik mescitlerde namaz kılıyorsa, sizin bilmediğiniz sebeplerle bazen cemaate gelemiyorsa, onun için kötü düşünme hakkına sahip misiniz?
Çok özür dilerim efendim. Çok özür dilerim.